Hello, Bardakçı sevenler burada mı? Eğer Bardakçı seviyorsanız ve mavi bayraklı Bardakçı plajına 60 metre mesafede yürüyerek Bodrum'un en güzel denizlerinden birine girmek istiyorsanız doğru evdesiniz. Bodrum Marina'ya yürüyerek 10 dakika mesafede etrafı çok güzel, kaliteli oteller, plajlar, sitelerle çevrili Bardakçı Koyu'nda çok güzel bir aile apartmanında çok şık bir bahçe dubleksindeyiz. Tamamen yenilenmiş bir ev burası. 4 oda, 240 metrekare, geniş odalar, büyük banyolar, keyifli bir teras ve sizi çok güzel yaz kış yaşayabileceğiniz bir ev bekliyor burada. Bodrum merkeze, bütün yaşantıya ve her şeye yakın olduğunuz gibi plaja müthiş yakınsınız. Bu yeni portföyümüz sayesinde Bodrum'da Taka Taksi diye bir şey olduğunu öğrendim. Denizden sizi alıp 5 dakikada Bodrum Marina'ya götürebilen küçük takaların adı Taka Taksi. Unutmayın, bu evi alırsanız onu kullanabilirsiniz. Eğer gece hayatını seviyorsanız, Bodrum merkeze yakın olmak istiyorsanız ama aynı zamanda çok güzel bir denize girmek istiyorsanız bu harika ev için bizi arayın. YouTube kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.